Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. The aspect ratio of conventional design is higher not because of a greater wingspan but because of smaller wing area. The aspect ratio neydi? İşte kanat açıklığının alanına oranı of conventional design. Burada işte geleneksel tasarımın bu oranı is higher, daha yüksektir. Not because of, yine şu yüzden değil bu yüzden. Of a greater wingspan, daha büyük kanat açıklığı olduğundan dolayı değil. Çünkü açıklık aynıydı. Ama because of a smaller wing area, daha küçük kanat alanından dolayı böyle bir durum varmış. Gelenekselin aspect ratio daha büyükmüş. However, ama this reduced wing area is offset by the wetted area of fuselage, nacelles and tails. Ama bu işte reduced wing area, azaltılmış kanat alanı is offset. Offset burada dengelemek, dengelenir. Ne tarafından? Wetted area. Wetted area neydi? Havaya maruz kalan alan. Neyin? Fuselage, gövde. Nacelles ise burada motor alanı, motorun olduğu bölge. And tails ve kuyruk. Nacelles hatta resmini de göstereyim. Bu şekilde yani hava buraya da maruz kalıyor. Bu motorun büyük motor olduğu için bu da sürtünme yaratıyor. Bir engel yani havaya karşı. Yani induced drag'dan kastımız da buydu. Hatta bu parazit sürüklenmeye giriyor. Aynen. İşte bu kanattaki, bu motordaki ve kuyruktaki bu havaya maruz kalan, havanın çarpmasıyla bu dengeleniyormuş. Kanat alanının azalmış kanat alanı. This is illustrated by the ratios of wetted area to wing reference area as wet divided by SRef. Yani wetted area the reference area burada dediğimiz o. This is illustrated pasif var. Bu gösterilmiştir. Ne tarafından? The ratios. Bu oranı neyin oranı? Wetted area. Yani bu havaya maruz kalan alanın wing reference area. İşte bu kanat alanına oranı olarak gösteriliyor. Sonra while the delta design has a total wetted area of just over 2 times the wing area, the conventional design has a wetted area of over 6 times the wing area. While bir şey olurken ne olurken delta design bu şu tasarımda has a total wetted area, toplam bu havaya maruz kalan alan sadece bu kanat alanının iki katından biraz fazlayken the conventional design, bu geleneksel tasarımda ise, yani şu uçakta ise Has a wetted area, burada havaya maruz kalan alan over six times the wing area. Kanat alanının 6 katından daha fazlaymış. Yani o zaman şöyle diyoruz. Burada şu delta da bizim asıl bu wetted area dediğimiz kısmın büyük çoğunluğunu kanat oluşturuyor. Burada kanat toplam şeyin uçak alanına göre fazla yer kaplamıyor. Ama burada neredeyse kanattan oluşuyor zaten. Sebebi o. This wetted area ratio can be used along with aspect ratio for an early estimate of L divided by D. The wetted area ratio, bu işte yukarıda bahsettiğimiz şu S wet bölü S SRF can be used, kullanılabilir. Along with, bir de iki arasında ek açıklama yapmış. Along with aspect ratio. Sadece işte şeyle birlikte, aspect ratio ile birlikte kullanılabiliyor. Ne için? For an early estimate of LD. L divided by D. Burada lift bölü drag, işte kaldırma kuvveti bölü drag, işte sürükleme oranının erken tahmini için kullanılabiliyormuş bu wetted area ratio. Figure 3.6 yukarıdaki miydi bu? Yok. Nerede? Ha, burada. Buradaki resme gönderme yapmış. Kaç sayfa ileride. Tamam, bu ne gösteriyormuş? A spectrum of design approach and resulting wetted area ratios. Bu arada tasarım yaklaşımının spektrumunu tayf falan anlamı var. Zaten orada resimde anlarız. Ve resulting wetted area ratios ve sonuç ortaya çıkan bu havaya maruz kalmış alan oranını bize gösteriyormuş. Bir bakalım oraya. Each ducts. Burada farklı kanat tipleri var. Şu an bir bakışta hani uçak tiplerini de yazmış buraya. Ama buraya kadar bir sürü yer vardı. Açıklar yani. Şu an tam olarak ben resimden bir şey anlamadım. Buradan devam edelim. L divided by D depends primarily on the wingspan and the wetted area. Burada işte lift bölü drag, kaldırma kuvveti bölü sürükleme depends primarily on. Öncelikli olarak bir şeye bağlı. Neye bağlı? Wingspan, kanat açıklığına ve bu işte havaya maruz kalan alana bağlıymış. This suggests a new parameter, the wetted aspect ratio, which is defined as the, şöyle kaydırayım, wingspan squared divided by the total aircraft wetted area, equation 3.11. Yani şu yeni bir denklemimiz var burada.
Şimdi burada yine tekrar kaydıracağım. This suggests, bu bir şey öneriyor. Ne? Any parametre. Yeni bir parametre öneriyor. Bir de iki virgül arasında neymiş? Bu the wetted aspect ratio. Hani burada işte havaya maruz kalan yüzey oranı, oran da diyebiliriz buraya. Neymiş? Bu nasıl tanımlanıyor? Which is defined as the wingspan, bu kanat açıklığının karesinin divided by bölümü. Ne bölümü? The total aircraft wetted area. Toplam hava aracının işte maruz kaldığı alan. Yani burada S wetted diyoruz. B bizim açıklıkta, span'de. İşte B kare bölü S wetted. Burayı da bir de A bölü S wet divided by S ref olarak da şey yapmış. Bu şekilde değiştirmiş. Yeni bir denklemimiz daha var. Bir de şu alanları da çevirelim. Early renditions showed the B-47 and Avro Vulcan to illustrate this effect. Daha önceki baskılarda bu etkiyi, illustrate etkini göstermek için B-47 ve Avro Vulcan uçak tipleri gösterilmiş. These notional designs show it better because they have exactly the same span and volume. Bu notional kavramsal, yani bu kavramsal tasarımlar show it better. Daha iyi gösterdiler. Çünkü onlar tam olarak aynı kanat açıklığına ve hacmine sahiptiler. Design and calculations were done in RDS Professional with rendering in Rhino CAD. Tasarım ve hesaplamalar bu RDS Professional'da yapıldı. Bu bir program sanırım ve Rhino CAD'de de renderlama, yani videoda renderlama. Mesela çeviri falan anlamı, tercüme anlamı da var render'ın. Bir de sahneleme. Hani işte video montaj olayı da render deniyor. Rhino CAD programında da renderlama yapılmış. This is very similar to the aspect ratio except that it considers total wetted area instead of wing reference area. This is very similar to the aspect ratio. Bu aspect ratio işte kanat açıklığının alanına oranına çok benzerdir. Except that, bir şey hariç. Ne? It consider total wetted area instead of the wing reference area. Burada kanat işte referans ağırlığı alanı, işte havaya maruz kalan alanın yerine total wetted area, toplam uçağın havaya maruz, havayla iletişimde olduğu, yani havaya temas ettiği alanını ele alması dışında aspect ratio'ya çok benzerdir. Because, çünkü the wing geometric aspect ratio is the square of the wingspan divided by the wing reference area. The wetted aspect ratio can be found to equal the wing geometric aspect ratio divided by the wetted area ratio. S wet divided by S ref as defined above.
Şimdi because, çünkü the wing geometric aspect ratio, bu geometrik en boy oranı diyelim. Is the square of wingspan. Bu kanat açıklığının karesinin wing reference area. Da bunu bahsetmiştik. Açıklığın karesinin işte kanat alanına, kanadın havaya maruz kalan alanına bölümü. The weighted aspect ratio, işte bu hani ne denir? Maruz kalmış oran. Weighted aspect ratio can be found. Bulunabilir. To equal. Bir şey eşitleyerek bulunabilir. Neyi? The wing geometric ratio. Biz yukarıda bulduğumuz şu wing geometric ratio'yu, yani span'ı kanat açıklığının karesinin kanat alanına bölümünü bir de ne yapıyoruz? Divided by. Bölüyoruz. Neye bölüyoruz onu? The weighted area ratio. Yani S wet bölü S ref'e bölüyoruz. As defined above. Yani şurayı da oradan buluyoruz. Anladığınız kadarıyla bu ikinci formülde şu son tanımdan çıkıyor. Yukarıda tanımlandığı gibi işte. Burada tekrar bir göz atalım. Geometric aspect ratio'yu S wet bölü S ref'e bölüyoruz. Ya burada geometric aspect ratio'dan kastımız da A. A neye eşit? İşte B kare bölü burada kanat alanı. Burayı da bu şekilde açıkladık. Sonraki videoda yine arkadaşlar buradan devam ederiz. Haydi görüşürüz. Bye bye.